Sevgili dostlarım, sevgili izleyicilerim, The Last of Us Part 1'in 8. bölümünden devam ediyoruz. Büyük ihtimal bu bölümümüz final bölümü olabilir. Evet, hastaneden kaldığımız yerden devam edelim. Biraz yüklenmeler uzun sürebiliyor.
Kaçakçı herif burada.
Evet, en sonunda bu yamyamları da atlatıyoruz. Yamyamlardan kurtulup hastaneye doğru yolculuğumuzu gerçekleştirip hastaneye geldik. Burada Merlin'di sanırım. Bununla hani o oyunun başında Ellie'yi bize veren kadın vardı ya, onu gördük burada. Ameliyat aldıklarını söyledi Ellie'yi. Biz de buna engel olmaya çalışacağız.
Burada.
Bak, pompalı da olabilir. Pompalı da alırız. Ok da olur gerçi. Şimdilik okla gidelim. Biraz mermi depolayalım, değil mi? Şuradan canımızı bir arttıralım. Şimdi efendim.
Yayılın.
Arkadan mı geliyor lan biri? Güzel, ikisini de indirdik. Bizi biri görüyor ama nereden görüyor anlamadım.
Bunun hesabını vereceksin. Beni kolla.
Koru beni, ilerliyorum.
Seni koruyacağım.
Sakın bırakma.
Oo, güzel.
İndirin onu.
Oo, piyade tüfeği güzel oldu.
Bunun hesabını vereceksin.
Tek atmıyor yalnız ya. Öyle bir kötü yanı var.
Koru beni, ilerliyorum. Kaybetmeyin. Herif o tarafta mı? Burada değil.
Aha. Oo, güzel. Mermileri doldurduk. Vay çakal vay.
O tarafta mı?
Gitmiş.
Tezgahın ardında.
Bunu da halletmişiz. Herhalde şöyle gidiyoruz aynen.
Bu taraftan dikkatli olun. Öldün lan sen.
Gel de öldür güzel kardeşim.
Ne oluyor lan orada? <clears throat> Duymuyor musunuz? Lan!
Lan biz asansöre mi biniyorduk? Evet, burada başka yol olmadığına göre, değil mi?
Merlin bize en üstte demişti.
28 Nisan. Marlin haklıymış. Kızın hastalığı daha önce gördüklerime hiç benzemiyor. Bağışıklığının sebebi belirsiz. Önceki bütün durumlarda gördüğümüz gibi hastanın korsidepsinin antijenik titreleri hem serumda hem de beyin omurilik sıvısında yüksek seviyede kalıyor. Hastadan alınan kan kültürleri laboratuvardaki mantar ortamında korsideps oluşturuyor. Bununla beraber akyuvarların durumu yüzdesi ve mutlak sayıları da dahil tamamıyla normal.
Vay be.
Proinflamatuar sitokinlerde bir yükselme yok. Ve beyin MR'ına göre limbik bölgelerde normalde enfeksiyonlu hastalarda saldırganlık belirtileriyle beraber başlayan mantarsal gelişim izi yok. Bunu laboratuvar ortamında çoğaltmanın bir yolunu bulmalıyız.
Çoğaltacaklar.
İnsanlık tarihinde penisilinin keşfine denk bir dönüm noktası oluşturabiliriz.
Aşı yapacaklar. Ondan sonra herkesi bağışıklı hale getirecekler.
Sürekli başa döndüğümüz onca yıldan sonra eve dönmek üzereyiz. Fark yaratıp tekrar insanoğluna kaderinin kontrolünü sunmak üzereyiz. Feda ettiklerimiz bu uğurda kan akıtmış ve hatta daha kötü şeyler yaşamış insanların çektikleri boşa gitmemiş olacak.
Anladım.
Saat 17:30. Tarih 28 Nisan. Baş cerrahla konuştum. <laughs> Daha doğrusu tartıştım diyelim. Anlaşılan paraziti konağa zarar vermeden almanın hiçbir yolu yok. <laughs> Süslü lafları geçelim.
Ha.
Bir çocuğu öldüreceğiz.
Ellie'yi öldürecekler lan.
Şimdi benden onay bekliyorlar. Yapılan testler
Şu ışığa doğru gideceğiz herhalde ya.
Kimse yok. Burada herhalde bazı notlar tutmuşlar. Aynen. Bu şeyin yazdı herhalde. Merlin'in. Ellie'yi getiremedim falan yazmış ya. Oyun burada bir kasıyor ilginç bir şekilde ya. Optimizasyon burada harbi bok gibi yani, belli.
Ne olursa olsun herifin işini bitir.
Hadi.
Tamam işte orası. Geliyorum Ellie.
Adam bu tarafta.
Orada mı? Burada değil. Orada. Arkamı kolla. Gidiyorum. Adamı gördüm. Hadi.
Mermi de bitiyor valla.
Nereye tüydün? Şimdi siktim belanı.
Güzel, mermileri de aldık. Pediatrics. Pediatri çocuk şeydi değil mi? Bilimiydi.
Tamam.
Yalnız şaka maka Joel var ya, gözü döndüğü zaman bir orduya bedel anasını satayım ya.
Biraz zaman kazandırır.
Naber Ena? Konuşmayalı epey oldu ve ameliyat sürecini başlatmış bulunuyorum. Elimde pek fazla seçenek yoktu. Vicdan yapınca anlatayım dedim.
Oğlum bunlar var ya.
Bilmeni isterim ki bunca yıl boyunca sözümü tuttum.
Yani şeyi bulacağız ayağına, bayağı bir çocuğu öldürmüşler herhalde ya.
Yapmam gereken onca şeye rağmen onu korudum. Ellie için her şeyi yaparım ama artık...
İnanmıyorum.
Aha, buradalar.
Doktor! Senin burada ne işin var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Sıkacak mı lan?
Ne yaptın? Hayvan oğlu hayvan!
Geri kapa lan çeneni.
Eşekler size.
Gel ufaklık. Gel hadi. Tuttum seni. Ha siktir.
Kaç yavrum kaç.
Kızı çocuk bölümüne götürüyor. Hemen buraya gelin.
Ha siktir.
Bu tarafta.
Seni buradan çıkaracağım. Gel hadi.
Çıkışları tutun.
Tuttum seni. Hadi. Olamaz, ne tarafa?
Hiçbir yere kaçamazsın.
Yakalandık oğlum.
Kızı bırakın. Bırakın onu. Hayır.
Oğlum nereye gidecektik lan?
Hadi. Olamaz, ne tarafa?
Hiçbir yere kaçamazsın. Arka taraftan dolanın.
Sorun yok. Merak etme. Her şey
Artık son şansın. Kızı bırak hemen. Görüş alanında.
Sakın yaklaşmayın.
Heh, iyi var, asansöre ulaştık.
Hadi, hadi.
Hey, bekle.
İnanmıyorum.
Bayağı da adamlar varmış lan, o kadar adam öldürdük.
Tamam, gel hadi.
Onu kurtaramazsın. Gittiniz diyelim. Peki sonra? Takırdayanlara yem olması ne kadar sürecek? Tecavüze uğrayıp öldürülmezse tabii.
Orası seni ilgilendirmez.
Kızın istediği de bu. Sen de biliyorsun. Dinle. Doğru olanı yapmak için geç değil. Hiçbir şey hissetmeyecek.
Ama işte Joel alıştı ya. Onda kızını görüyor yani. Yola mı çıktık lan?
Ah. Üstümdeki ne ya?
Dinlen biraz. Narkoz etkisi geçmemiştir.
Ne oldu peki?
Ateş böceklerini bulduk. Görünen o ki senin gibi çok kişi var Ellie. Bağışık insanlar, onlarca kişi varmış. Ama hiçbir faydaları dokunmamış. Tabii onlar da tedavi aramayı bırakmışlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Bu da tabi şey yapıyor. Joel yalan söylüyor.
Üzgünüm.
Bekle. Bırak gideyim. Lütfen.
Peşinden gelirsin.
Görüyor musun oğlum, adamın hiç acıması yok lan. Net yani adam. Böyle bir şüphe falan hiçbir şey yok ya. Adam yani kararını veriyor, uyguluyor. Doğru, peşinden gelecekti.
Kalan yolu yürüyeceğiz. Buradan dümdüz gitsek çıkarız.
Geri şeye mi gidiyoruz acaba? Tommy'nin yanına mı gidiyoruz?
Manzara çok güzel değil mi?
Evet.
Tamam. Geçerken kafaya dikkat.
Tamam, tuttum.
Yaşlanmışım ha? Anlattığımı bilmiyorum ama Sera'yla böyle doğa turuna çıkardık. Bence siz ikiniz gayet iyi arkadaş olurdunuz. Bence Sera'yı severdin. O da seni çok severdi.
Bence de evet.
İşte aşağıda.
Ha tamam. Nehir, dere varsa burası şey ya. Tommy'lerin yeri.
Fazla bir şey kalmadı.
Siktir. Hadi, gel buraya. Elini ver. Tamam, gel hadi.
Bir dursana. Ah. Ben Boston'dayken, ısırıldığımda yani. Yalnız değildim. Dostum da yanımdaydı. O da ısırılmıştı. Ne yapsak bilemedik. Biz de bana dedi ki, bekleyelim madem. Hem romantik bir son olur, birlikteyken dönüşebiliriz. Sıra hala bana gelmedi.
Ellie,
İsmi Riley'di ve ikimizden ilk o öldü. Arkasından da Tess. Sonra da Sam.
seninle bir alakası yok.
Ama anlamıyorsun işte.
Dayandım. Çok yaşam mücadelesi verdim. Yani ne olursa olsun bir dayanak noktası bulman gerekiyor. Biliyorum benden duymak istediğin şey bu değil ama...
Bana yemin et. Ateş böcekleriyle ilgili söylediğin her şeyin doğru olduğuna yemin et.
Yemin ederim.
Peki.
Evet. Finalimizde yaptık arkadaşlar. Yani gerçekten hani hikayesi olsun, atmosfer olsun, güzel bir oyundu. Başka serilerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.